Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Biliyorsunuz ki LGS ve Lise Hocam kanalı bu tür güncel bilgileri de sizle paylaşıyor. Hemen paylaşıyor. Üşenmiyorum. Evet, yatmıştım. Televizyon izleme, film izleme falan filan bizde yok zaten. Dinlenme kısmı vardı. Baktım böyle bir haber var. Dedim ki bunu öğrencilerimize yetiştirmemiz gerekiyor. Evet, bizim genel kitlemiz LGS öğrencisi. Zaten biz de YKS'den giderek LGS'de bir değişiklik olur mu? Onu konuşacağız. Şu anlık YKS'de değişikliklerimiz şu. Baraj puanları kaldırıldı. Baraj diye bir şey yok artık. Mesela şöyle anlatayım. TYT giriyordun. Barajı geçersen ikinci sınavı geçiyordun. İkinci sınava girme hakkı kazanıyordun. Şimdi bununla ilgili de barajla ilgili sıkıntı yok artık. Baraj kaldırılmış yani. TYT AYT barajı yok diye bir şey. Böyle bir şey yok yani. Ek olarak da TYT süresi arttırılmış. Şimdi bazıları şunu diyor. Öğretmenim TYT süresi arttırıldıysa sınav zor mu olacak deniliyor. Ben de şöyle diyorum. Ya zaten sınav zor. Şimdi zaten bu öğrenciler sınav sorularını yetiştiremiyor ki. Lan bakıyorsun Gılgamış Destanı gibi paragraf soruları soruyor. Adam bunu nasıl bir iki dakikada çözsün? Çözemiyor zaten. O yüzden sürenin arttırılması çok önemliydi. Tabii ki biz arttırılmasından yanayız. Fakat arttırılırken de ta senenin başından niye arttırmıyoruz? Şurada 4 ay kalmış, 3 ay kalmış, 2 ay kalmış. Örnek veriyorum. O süreçte ya işte şunu değiştirdik. Ya abi evet, bir şeyler değiştirmek istiyorsak, sıkıntı varsa veya bir problem varsa onu ne yapıyoruz? Senenin başından yapıyoruz ki çocuklar, öğrenciler o şekilde çalışsın. Şimdi adam 135 dakikaya odaklı çalışıyor. Bütün denemelerini süresini ona göre ayarlıyor. Şimdi 165 dakikaya nasıl alışacak? Falan filan. Neyse. Şimdi benim TYT için bakın, TYT kısmı için söylüyorum. Tabii ki de normal bir sınav olacak. Çok zor olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten öğrenciler yetiştiremiyor. Ve şunu kesinlikle söylüyorum. Yeni nesile artık üniversite sınavı da giriyor. Yani TYT'nin TYT kısmı da artık yeni nesil olacak. Yani LGS tadında olacak artık. Bu süreçten sonra da hep bu şekilde gidecektir. Biliyorsunuz ki 2018'de ilk LGS 2018'de çıktı. 2018, 2019, 2020, 2022. Yani biz 2018'de 8. sınıftan mezun ettiğimiz öğrencilerimiz şu an üniversite sınavına girecekler. O yüzden de üniversite sınavına girecekler için o öğrenciler yeni nesile hazırlıklı olduğunu düşündükleri için TYT'yi yeni nesile çevirecekler. Yeni nesile çevirdikleri için de bazı sorular zor olacak. Yani zor olacak derken okumaya dayalı olacak. Matematikte de artık paragraf görmezseniz, görürseniz şaşırmayın. Çünkü TYT kısmında biraz daha temeldi. Onu biliyoruz. Temel sorular çok vardı ama artık temeli de yeni nesil soracaklar. Adam mesela 2 artı 2'yi soracak ki Ahmet Ayşe'yi dolandıracak, dolandıracak, kafan allak bullak olacak. Okuyacaksın, anlayacaksın. 2 artı 2 4 diyeceksin. Onu oradan çıkaracaksın. Yani artık sorular bu şekilde arkadaşlar. Buna alışmak zorundasınız. Her sene bu da gidecek ve yani her sene bunu arttıracaklar ve zor, yani bu zorluğu arttıracaklardır diye düşünüyorum.
Tabii ki bizim için TYT'den ziyade AYT kısmı, üniversite sınavı için söylüyorum. AYT kısmı daha önemli olacaktır. Şu an 9. sınıf 10, 11'lerle izleyenler oluyordur. Onlar da şimdiden bilgilensin istiyoruz. Evet, bu bilgiler önemli bilgiler. Şimdi asıl gelelim bizim meselemize. LGS tayfamız, yenilmezler sınıfımız bu olaydan etkilenir mi? Arkadaşlar valla şöyle söyleyeyim. Bizim yani ülkemizin durum belli olmuyor. Her an her şey değişebiliyor. Geçen seneye baktığımızda şimdi dil bilgisiyle ilgili sorunlar vardı. Onu hatta biz diyorduk. Arkadaşlar dil bilgisi büyük ihtimalle çıkmayacak. Bununla ilgili bilgiler var. Bazı kanallar çıktı arkadaşlar, dil bilgisi daha garanti değil. Bu tür bilgiler verenleri takip etmeyin bilmem ne falan filan bir sürü şey söylediler. Ben onları biliyorum, onları da takip ediyorum. Rahat olsunlar. Şimdi arkadaşlar biz bir bilginin kesinliği olmadan gerçekten de sağlam yerlerden bilgi almadığımız sürece sizlere ulaştırmıyoruz zaten. Biz o bilgiyi aldık. Güzel, güvenilir yerden aldık ve size o şekilde ulaştırdık. Dedik ki dil bilgisi çıkmayacak. Bununla ilgili videolar çektik zaten en başta. Ve ek olarak da ben her zaman şunu diyordum geçen sene. Son konular, son konular çıkmayacak. Çünkü yetiştiremiyorlardı. Müfredata baktığımızda müfredat sınavdan sonrasına da bile vardı. O yüzden de diyorduk ki son konular çıkmayacak. Çalışanlar oldu mu? Tabii ki oldu. Çalışmayanlar oldu mu? Yani zaten normalde son konulardan çok fazla çıkmıyordu. Şimdi diyeceksiniz ki bu hoca ne diyor? Şimdi nereye bağlayacağım? Şimdi arkadaşlar diyorum ya bazı değişiklikler son 3 ay, 3 ay kala 4 ay kala oluyor. Ben ona kızıyorum. Ya şimdi LGS sürecinde evet Milli Eğitim Bakanlığımız bir açıklama yaptı. Mahmut Özer dedi ki bir sürpriz yok. LGS sıkıntısı yok dedi. Ve biz buna dayanarak da şunu diyoruz. Evet, bir sürpriz olmayacak. Olmaya da bilir. Ama bu yani olmasını da istiyoruz aslında. Ne o? LGS 2022'nin süresinin arttırılmasını istiyoruz. Hatta bununla ilgili arkadaşlar alın bir şeyler atın, video kesitleri alın, bir şeyler yapın, paylaşın her yerde. LGS 2022'de süre istiyoruz. Neden? Çünkü ben birçok öğretmenle görüşüyorum. Birçok öğretmenin lafı şu, matematik için söylüyoruz. Ya hocam yani bu sürede ben bu soruları çözemem. Bak bu sürede ben bu soruları çözemem diyenlerin sayısı fazla. Hatta iddiaya bile girebilirim. Yani %50'sini koyalım o sınava. LGS 2021 için söylüyorum. 2021'i koyalım. O sürede %80 çözemeyecek. %80'ini çözemeyecektir. Ben buna inanıyorum. Şimdi biz bunu öğretmenler tamam çözemeyebilir diyemeyiz. Çözmesi gerekiyor. Şimdi öğrencilerden bunların çözmesini bekliyoruz o sürede.
Sayısal kısmı da süre yetmiyor. En azından bir 10 dakika arttırmamız gerekiyor. Bunu lütfen yapalım. Çünkü fen ve matematik gerçekten de yoruyor. Öğrenci bütün enerjisini fende harcıyor. Niye? Daha hızlı çözebilmek adına. Daha hızlı çözüyor ve o enerjisini harcıyor. Matematiğe gelince perti çıkıyor zaten. Yani işte süre sıkıntısı çok sorun oluyor. Kafasında hep olduğu için psikolojik olarak hep sıkıntı yaşıyor. O yüzden de lütfen ama lütfen bize LGS 2022 için lütfen birazcık süre istiyoruz. O süreyi bize çok görmeyin. Çünkü gerçekten de biz öğrencilerin derdini biliyoruz. Gerçekten de neler çektiğini de biliyoruz. Birçoğunun durumunu dinliyoruz ve genel yapı olarak bu. Öğretmenim süreyi yetiştiremiyoruz. Süre yetişmiyor. Gerçekten de yetişmez. Birçoğu için söylüyorum, yetişmez. Belki adam iyi bir şekilde yapacak, gerçekten de biliyor. Ama ufak tefek takılmalar o süreden dolayı birçok soruyu göremiyor bile. Yani zor, gerçekten zor. Okuyacaksın, okuyacaksın da anlayacaksın da 2 dakikada nasıl yapacağım bu soruyu? Çok zor. O yüzden de kesinlikle LGS'de bir değişiklik olmasını ben istiyorum. O değişikliğin de süreyle ilgili olmasını istiyorum. Ve şu değişikliği de istiyorum. Lütfen ama lütfen sadece bir dersi zor yapmayalım. Mesela matematik kısmına geldiğimizde matematiği çok zor yapmak bize mantıksız geliyor. Neden? Çünkü bu öğrenci matematiksel zekaya sahip olmayabilir. Sözel zekaya sahip olabilir. Biz o zaman ne yapıyoruz? Şimdi öğrencilerin derdi şu. Hocam evet ben gerçekten de iyi bir şekilde çalıştım. Matematiğe de çalıştım ama gene yapamadım. Çünkü zordu. Bu sefer diyor ki ben çalıştığım halde diyelim ki 320, yani ne bileyim 320 değil 400'lere falan yakın aldım, örnek veriyorum. Ama benim arkadaşım da normal çok böyle sıkmadı kendini, parçalamadı, bilmem ne yapmadı. 380'lerde hemen hemen benimle aynı puan aldı. Yani şimdi şu, zaten çalışmayan biri sözel kısmında normal okul takip etmeyle zaten yapar birçok şeyi. Ama sayısal kısmında çalışan da, yani orta seviye, çok böyle ayrıntılı orta seviye biraz böyle çalışan da yapamadı. O yüzden lütfen ama lütfen dengeli yapsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Evet, bu tür videoları biraz uzattım, hakkınızı helal edin ama derdimi anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten de sıkıntılı durumlar var. İnşallah düzelir. Çünkü biz sizin yanınızda olacağımıza söz verdik. Hangi durumlarda olursanız olun öğrencinin her zaman yanında olacağımızı söyledik. Çünkü siz bizim geleceğimizsiniz. Yani biz sizi niye üzelim ki? Yani biz sizi üzmemek istiyoruz. Çünkü ben görüyorum o çıkışta nasıl ağlayanlar var. Yani ben onu gördükçe üzülüyorum yani. Şimdi kaç yaşında daha, yani o 8'e gidiyor ve çocuk o stresten, o sınav şeyinden, psikolojisinden çıkarken hüngür hüngür ağlıyor o psikolojiyle. Ben istemiyorum ya bunları. Ya bu çocuklar rahat bir şekilde girebilsinler istiyorum. İnşallah evet sesimiz bir yerlerden duyurulur. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Kalplerimiz sizlerle. Kendinize çok iyi bakın diyoruz. Allah'a emanet. Görüşürüz.